Herkese merhaba. Dünyada bir teknoloji devrimi yaşanıyor. Borsamızda da gelecek teknolojilere yatırım yapan, heyecan veren şirketler var mı? Bugün bunu inceleyeceğim. Yaşanan bu teknoloji devriminde özellikle Amerika'daki teknoloji hisselerine oldukça yaramış durumda. Bakın bir trilyon doların üzerinde değeri olan birçok teknoloji şirketi var. Oysa borsamızdaki durum gerçekten çok kötü. Borsamızın en büyük şirketlerine baktığımızda bildiğiniz markalar, holdingler, Garanti Bankası, Türk Hava Yolları, Koç Holding, Bimaş, Aselsan. Şimdi bu şirketleri düşünün, her biri çok büyük değil mi? Sektörlerinde liderler. Ama bunların piyasa değerleri ne kadar biliyor musunuz? Sadece on on beş milyar dolar değerindeler. Bakın dünyada bir teknoloji devrimi yaşanıyor. Teknoloji hisseleri bir trilyon dolarları geçiyor. Borsamızda, ülkemizdeki en büyük şirketler onun yüzde biri. Evet, borsamız gerçekten ucuz ama şunu biliyoruz ki ucuz olması demek artacağı anlamına gelmiyor. Bir hikayesi olması gerekiyor. Ve dünyada teknoloji bu kadar konuşulurken elbette ki hikayesi olan şirketlerde genelde teknolojiyle uğraşan şirketler oluyor. Peki soru şu, bizim borsamızda da Nasdaq şirketleri var mı? Yani gerçekten geleceğin teknolojisine yatırım yapan, bu konuda bir geleceği olabilecek, hikayesi olabilecek şirketler var mı? Gelin inceleyelim. Öncelikle geleceğin teknolojisi nedir? Bunu tanımlamak gerekiyor. Bu tabii herkes farklı düşünebilir. Benim düşüncem şu, geleceğin teknolojisi şu an yapay zeka ve otonom sistemler. Yapay zeka diyorum çünkü biz bunu kendi girişimimizde de kullanıyoruz. Ve şunu çok net söyleyebilirim ki gerçekten birkaç sene içinde bütün sektörler, sadece teknoloji değil, temelinden değişecek. Bütün yapılan işler temelinden sarsılacak. Roller değişecek, iş tanımları değişecek. Gerçekten büyük bir devrim yaşanıyor şu anda. Yapay zeka gitgide akıllanıyor, güçleniyor. Hatta kendi kendine de artık işleri yapabilir hale geliyor. Otonom sistemler de çok önemli. Biliyoruz ki mesela Tesla artık tamamen sürücüsüz araçlara odaklanıyor. Gelecekte bu sürücüsüz otonom sistemlerin çevremizde artık daha çok yer aldığı ve bizleri bir yerden bir yere götürdüğü, bizim adımıza evimizde, çevremizde bazı işleri yaptığı bir geleceğe uyanmamız çok yakındır. Peki borsamızdaki şirketlerden hangileri bu geleceğin teknolojilerine, yani yapay zeka ve otonom sistemlere yatırım yapıyor? Elbette burada yardımcı olarak yapay zekayı kullandım. Gittim sordum. Borsamızdaki teknoloji ve diğer şirketlerin isimlerini verdim. Hangileri bu sektörlerde yatırım yapıyor dedim. Bana beş adet hisse verdi. Elbette ben onunla yetinmedim. Gittim ek bir filtre yaptım. Bizim için temettü çok önemli.
Düşük de olsa düzenli temettü veren şirketleri filtreledim. Ayrıca gittim inceledim, gerçekten bu teknolojilere yatırım yapıyorum diye de baktım. Ve bütün bu filtreler sonunda sadece ve sadece iki şirket kaldı. Bunlar da S D T Uzay ve Aselsan. İlk olarak S D T Uzay ile başlayalım. Şirket savunma, havacılık, uzay teknolojileri alanında birçok ürün geliştiriyor. Ve şirketin temettü geçmişine baktığımızda da düşük de olsa düzenli temettü dağıtıyor. Zaten teknoloji şirketlerinden çok yüksek temettü beklemeyiz. Çünkü yoğun yatırımlar yaptığı için parayı orada kullanması mantıklı. Ama düşük de olsa temettü dağıtıyor olması bu şirketin yatırımcıya bakışını gösteriyor. Peki S D T Uzay bu geleceğin teknolojilerini nerelerde kullanıyor diye baktığımızda özellikle görüntü işleme, mesela uzaydan alınan görüntülerin anlamlandırılması, kategorize edilmesinde yapay zeka, makine öğrenmesi gibi konuları oldukça fazla kullanıyorlar. Bu şirket hakkında bir diğer not da şirket halka arz gelirleri ile Ankara'da yeni bir tesis yapıyor ve bütün diğer tesislerini buraya toplayacak ve büyümesini bu yeni, modern, daha büyük kapasiteye ulaşabileceği tesiste devam ettirecek. Evet, bir sonraki şirketimiz de Aselsan. Aselsan'ı herhalde bilmeyeniniz yoktur. Savunma teknoloji alanında bir dev. Dünyanın en büyük elli savunma teknoloji şirketinden bir tanesi. Hedefi de daha da büyüyerek ilk otuza girmek. Aselsan yapay zekaya oldukça fazla yatırım yapıyor. Daha yeni geçen sene bu OpenAI şirketinin ChatGPT modeline rakip yeni bir yapay zeka modeli geliştireceklerini söylediler. Bunun ismi AselGPT. Büyük ihtimalle bu model halka açık olmayacaktır. Ama gelecekte savunma sanayinde daha yerli ve dışarıya açık olmayan yapay zeka modellerinin kullanacağı kesin. Ayrıca Aselsan YouTube kanalında da yapay zeka içerikleri üretiyor. Sürekli bu yapay zeka hangi alanlarda nasıl kullanılabilir gibi birçok gerçek örnekle bunları dışarıya paylaşıyor. Bu da şunu gösteriyor ki şirket içinde gerçekten bu konuyu düşünen, buna kafa yoran bir ekip var ve bunu da dışarıyla paylaşmaktan da geri adım atmıyorlar. Aselsan sadece yapay zekada değil, geleceğin bir diğer teknolojisi olarak saydığım otonom sistemlerde de oldukça iddialı. Mesela şöyle bir sitesini gezdiğinizde son olarak deniz altında keşif, araştırma yapabilen Derin Göz adında bir otonom sistem geliştirmişler, denizaltı aracı. Bunu tanıtıyorlar, bunun testlerini başarıyla yapmışlar. Tabi bu sadece bir örnek. Gerçekten şirketin sitesine, faaliyet raporuna baktığınızda oldukça fazla geleceğin teknolojisini görüyorsunuz. Özetle ülkemizde de geleceğin teknolojilerine yatırım yapan şirketler var.
Ne yazık ki borsamızda halka arz olmuş şirketler arasında bunların sayısı az ve genelde savunma sanayine iş yapıyorlar normal olarak. Umarım gelecek halka arzlarla beraber biraz daha böyle geleceğin teknolojilerine odaklanan şirketler halka arz olur da insanlarımız özellikle borsamızın ucuzladığı bu dönemde gidip bir trilyon doları geçmiş Amerikan şirketlerinin peşinde koşmaz, borsamızdaki teknoloji şirketlerini incelerler. Atladığım şirketler mutlaka vardır. Diyorsanız ki şu şirkette hocam geleceğin teknolojisine yatırımlar yapıyor. Lütfen bunları yorumlara yazınız. Umarım faydalı olmuştur. Buradaki her şey benim kendi kişisel düşüncem, yorumum. Yatırım danışmanlığı kapsamında değil. O yüzden sadece buradaki yorumlara bakarak yatırım kararı vermeyiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.